Merhaba arkadaşlar. Biz dünkü videomuzda kıyafetlerin isimlerini öğrenmiştik. Bugünkü videomuzda İngilizce ve Türkçe böceklerin ismini öğreneceğiz.
Hazır mısın Mina? Başlayalım mı?
Evet.
Böcekler.
Insect.
Karınca,
Ant.
sinek,
Fly.
örümcek,
Spider.
akrep,
Scorpion.
sivrisinek,
Mosquito.
pire,
Flea.
uğur böceği,
Ladybug.
salyangoz,
Snail.
solucan,
Worm.
kene,
Tick.
yengeç,
Crab.
arı,
Bee.
kelebek,
Butterfly.
tırtıl,
Caterpillar.
çekirge.
Grasshopper. Arkadaşlar, bugün böcek isimlerimiz bu kadardı. İnşallah siz de benimle beraber öğrenmişsinizdir. Arkadaşlar, videolarımı izlemeye devam edin. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Goodbye, see you.